Yasemin hocamın resmini göstermiş. Ama Yasemin harikulade güzel.
Maşallah.
Dünya güzeli maşallah.
Yani bu güzelliğin gizli kalması da bir şey olmaz. Helali kadarıyla, helal sınırlar içinde güzelliğini göstermesi güzel.
Evet.
Çünkü Allah'a insanların sevgisi artar. Yani Allah bu kadar güzel insan yarattı diyor diye görürse insanlar,
Maşallah.
Tabii ki.
içinde Allah'a karşı bir muhabbet olur. Cennete karşı bir muhabbet olur.
Ensonhaber.com.
Güzel kadın anlayışını ortadan kaldırdılar. Erkek gibi kadın anlayışını etrafa yaydılar.
Evet.
Geniş omuzlu, dar kalçalı, sert, saldırgan, efendim böyle erkek gibi bakımsız, tavrı erkek gibi olan kadın modeli ortaya kondu.
Evet.
Erkekleri de kadınlaştırdılar. Bir kadınsı bir görünümde, efemine bir görünümde birçoğunu. Ve nesli bozdular.
Ensonhaber.com.
Lut kavminin zamanı gibi. Güzel kadınlar, kadınlara örnek olur.
Evet.
Kadın fıtratı bozulduğu için sapıklık yayıldı. Yoksa bir kadın hayranlığı insanların kalbinde olsa böyle sapıklık böyle olmazdı. Dünya mahvoldu. Şu an milyar hesabıyla sapık var dünyada. Görülmemiş bir olay oldu, bir mucize olarak. Allah bu belayı Mehdi devrinde kaldıracak.
İnşallah.
Bu pislik kalkacak, bu rezillik kalkacak.
Bir dakika arkadaşlar.
Biz inanıyorum ki siz bizsiniz.
Biz varsak bizim gündemimizde.
Biz de siz.